Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim işte Huneyn Savaşı'ndan olan dolayı Allah Teala anlattıktan sonra sayfa değiştiği için burada bunu belirtmek gerekiyor. Sümme yetubullah, Allah Teala onların tövbelerini kabul etti. Min ba'di zalikte, bundan sonra alâ dilediğinin işte Allah Teala onlardan efendim, kaçanların efendim tövbelerini kabul etti de. Ve Allah gafurur rahim. Allah Teala çok bağışlayan çok acıdı. Yani onların dilediklerini Allah Teala bağışladı. Demek ki bağışlamadıkları da olmuş. Demek ki böyle ayet böyle geldiğine göre. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, innemel müşrikine, muhakkak ki müşrikler necesün, pistirler. Pisliktirler. Fela yakrabu mescidel haram, mescid-i harama yaklaşmasınlar. Ba'de amihim haza. Bu yıldan başka. Bu yıldan başka bu ayet indikten sonra ondan sonra müşrikler Kabe'ye tavaf edememişler hocam. Bunlar bu şeyden sonra, bu ayetten sonra. Yani bu sene diyor zaten yaptılar, yapıyorlar veyahut da bu yıldan sonra Allah Teala onlara bir yıl müsaade ediyor bak. Yani bu ne demek? İçinde Müslüman, yani bu yıl içinde Müslüman olurlarsa onlar da tabi sizin kardeşleriniz ama olmazlar devam ederse artık onlara bura haram kılınmıştır diyor. Evet. Ve in hıftüm, eğer korkarsanız, neden korkarsanız? Şimdi müşrikler gelmeyince diyelim ki insanlar, oraya gelen insanlar yarısı gelecek, yarıya bölünecek. Yani ticaretiniz düşecek, efendim gelirleriniz düşecek. Bunlardan korkarsanız manasında, evet. Aileten, fakirlikten korkarsanız. Efendim onlar gelmediğinden dolayı fakirlikten korkarsanız fesefe yunimullah, Allah sizi zengin eder. Neden? Min fazl lütfundan inşa edilirse Allah onların geldiğini getirdiği kârları isterse Allah Teala başka şekilde size bereketiyle, lütfuyla verir. Evet. İnnallâhe alimun hakim. Çünkü Allah Teala bu hükmü korken bunu bilerek koymuştur yani. Onun size daha fazla başka nimetler verir diyelim. Evet. Katilü savaşın kimle? Ellezine la yu'minine billahi, Allah'a inanmayan kimselerle daha ve la bil yevmil ahir, ahiret gününe inanmayan kimselerle ve la yuharrimune, haram kılmayan kimseler neyi? Ma harramallahu ve Resulü. Allah'ın ve Resulünün haram kıldıklarını haram kılmayan kimselerle ne yapın? Savaşın diyor bak. Evet. Ve la yedinune dinel hakkı, ve hak dini yani İslam dinini din edinmeyenlerle de savaşın. Bu işte veya aftık yeri hep savaşın yerinde. Minellezine utu kitap, kitap ehlinden efendim İslam'a girmeyenleri de onlarla da savaşın. Hatta ta ki yudil cizyete, yani barış isteyip de cizye verinceye kadar. Nasıl? An yedin, kendi eliyle. Ve hum onlar sağirûne, alçaltılmış olaraktan. Yani o fidyeyi nasıl verecek? Gelip fidye memuruna efendim kendi ayakta ve herkes kendi teslim edecek. Başkasının gönderme yok. Dolayısıyla efendim işte ekabir dahandaki bir adam gelip efendim gariban birine efendim, hazır o vaziyette cizyesini verecek. Bu onlara çok ağır geliyor artık. Peygamberimize teklif etmişler.
Hazreti Ebu Bekir'e teklif etmişler. Bunlar kabul etmemiş. Hazreti Ömer'e demişler, yani teklif şu, iki katı verek de toplu gönderek.
Hmm.
Yani gidip de işte onların karşısında biz şey yapmayalım, rezil olmuş sağ dediği bu.
Hmm.
Alçaltılmış olaraktan vereceksin. Onlar bunu kabul edemiyorlardı.
Evet.
Peygamberimiz hani geliyorlardı, bunların yanında biz oturmak diyorlardı. Kendinde oturmadığı adama gelip cizye veriyor yani.
Hmm.
Bundan dolayı bunlara çok ağır geliyordu. Hazreti Ömer kabul etmiş ama bak. İki kat almış şeyi.
Onun kendi zamanında.
Evet, kendi zamanında evet. Ve galet dedi el Yahud. Yahudiler dediler ki Uzeyrun ibnullahi. Uzeyr haşa Allah'ın oğludur.
Ezan vaktine 30 dakika kaldı.
Ve galetin Nasara, Hristiyanlar dediler el Mesih ibnullah. Yani İsa Aleyhisselam Allah'ın oğludur dediler. Haşa. Evet. Zalike bu onların yani Yahudilerin, Hristiyanların böyle demeleri kavlühüm onların sözüdür. Bir efvahim ağızlarıyla söyledikleri sözdür. Buna diyor ki efvahim geveledikleri yani sözlerdir.
Hmm.
Yuzahivune benzeşir bu sözleri. Kavlellezine keferu min kabli. Kendinden önceki, kendindeki öncekilerin sözlerini yani kendinden önceki atalarını taklit ediyorlar bunlar.
Hmm.
Ataları da böyle dediydi. Bunlar da böyle ona taklit ederek söylüyorlar evet. Katelehumullah. Allah Teala diyor ki Allah onları kahretsin. Katletsin, öldürsün. Enne fekun. Nasıl da çevriliyorlar. Bu kadar ayetler peygamber geldiği halde Arap oldukları halde, gerçekleri bildikleri halde gerçekten neden nasıl sapıyorlar? Dönüyorlar demiş evet. İttihazu edindiler ahbarahum ve ruhbanahum işte. Ahbar hıbır. Bu mürekkep yalayanmaz alim.
Hmm.
Papazlar diyorlar, papazlar alimleri. Ve ruhbanım, ruhbanları da dinde tasavvuf ehli. Yani tasavvuf ehli olan alimleri, bilginler işte diyelim bizim istediğimiz şeyhler, efendiler, efendi gibi.
Hmm.
Erbaben Rablere dendiler. Bak. Min dunile Allah'tan başka vel Mesih ibne Meryem. Meryem oğlu İsa'yı da efendim Rablere işte efendim ruhbanlarını, rahiplerini, papazlarını Rab edindiler. Ve ma ömürü halbuki emredilmediler. İlla ancak emredildiler. Liyabudullah, liyabudu ilahen vahid. Tek olan Allah'a ibadet etmekle emrolundukları halde tuttular papazlarına, rahiplerine ve efendim İsa Aleyhisselam'ı Rab edindiler. Evet. La ilahe illahu, ondan başka ilah yoktur. Ve huve, ancak huve Allah vardır. Sübhanehu, Allah Teala her türlü eksik sıfatlarda münezzehtir. Amma yüşrikun, onun şirk koştuklarından da münezzehtir. İşte burada sahabeden biri yani yeni Müslüman olmuş. Bu ayet inince ya Resulallah diyor, biz onlara ibadet etmezdik ki. Onlara Rab edinmezdik. Peygamberimiz diyor ki onların size helal dediğini helal, haram dediğini haram sayar mıydınız? He, sayardık. İşte bu diyor Rab edinmektir.
Hmm.
Yani kendi başına haram koyuyor. Sen onu kabul ediyorsun.
Evet, evet.
Helal koyuyor, onu da kabul ediyorsun. O zaman diyor bu Rab edinmektir. Yani Rab edinmek deyip de ona ibadet etmek manasında değildir diye Peygamberimiz böyle açıklamış. Evet. Sadakallahul azim.